Evet, şu anda Adıyaman Kahta Çukurtaş, Kırmancı, Markik diye geçen köydeyiz. Arazinin kısmi damlama ve ana hatları döşendi. Enerji olmamasından kaynaklı güneş panelini kurduk. Mehmet Kılavuz abimizle beraber ortak bir çalışmayla yerde kaynayan kaynak bir suyla. 3 kW 4 beygir krom nikel paslanmaz, Çin malı değil, İtalyan değil, %100 yerli malı. Bir pompa kurulumu yaptık. Doğru mu Mehmet Bey?
Ulusu pompa.
Ulusu pompa, evet. Şu anda güneş döndü tabi. Tam batı yönünde.
Saat kaç şu anda?
Herzi ölçtüğümüzde 35 Hz olması gereken performansı 45-50'lerde olmalı. Doğru mu?
Evet.
35 Hz'de düşük enerjiyle şimdi pompanın verimini de panellerin de verimini göreceğiz inşallah. Bir start verelim gençler. Aç aç. Ancak duyabiliyor. Paneller görünüyor görselde sanıyorum.
Evet. Paneller 270 watt.
Bismillah deyip evet devreye alıyoruz. Havuz da görünüyor. Bu dut ağacın gölgesi de tabi araziye bedel. O da ayrı bir güzellik. Bismillah. Evet. Şu anda tabi enerjimiz biraz düşük. Tam performansla çalışırsa 3/1 oranında daha fazla merak etmem.
Evet.
Doğru mu?
Evet, en az.
Evet. Ne diyelim? Çiftçimize, vatandaşımıza hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Hayırlara vesile olsun inşallah.
İnşallah
Most mühendislik farkıyla Güneş dünyasının iş ortağıyla hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Güneş dünyası.